Bugün Engellilere Gönüllü Destek Projesi'nde birinci günümüzdeyiz. Dil Desteği günündeyiz ve bugün Türkçe ile Azerbaycan alfabesini karşılaştıracağız. Şimdi Ozan, sana bir soru soracağım. Sence
Tabii.
Türkçe ile Azerbaycan dilini birbirinden farklı kılan hangi harfler var?
Birbirinden farklı kılan harfler sizdeki E, X, bir de Q. Üçü.
Hı hı.
Bunların dışında da yok. Sizdeki diğer harfler bizim alfabemizde de mevcut zaten. O şekilde.
Tamam, teşekkürler.
Sizde üç tane fazla harf var. Bizde ondan üç tane harf az.
Tamam. Şimdi Medine'ye soralım. Medine, bizim alfabemizde ve sizin alfabenizde kaç harf var?
Sizinki 32, bizimki 29 harf var.
29.
Bizimki 29, sizinki 32.
Ha, tamam. Şimdi İlahi'ye soralım. İlahi, sence hangi mesela o harfler var ya? Mesela biz bugün Engellilere Gönüllü Destek Projesi'nde birinci günümüzdeyiz. Dil Desteği günündeyiz ve bugün Türkçe ile Azerbaycan alfabesini karşılaştıracağız. Şimdi Ozan, sana bir soru soracağım. Sence
Tabii.
Türkçe ile Azerbaycan dilini birbirinden farklı kılan hangi harfler var?
Birbirinden farklı kılan harfler sizdeki E, X, bir de Q. Üçü.
Hı hı.
Bunların dışında da yok. Sizdeki diğer harfler bizim alfabemizde de mevcut zaten. O şekilde.
Tamam, teşekkürler.
Sizde üç tane fazla harf var. Bizde ondan üç tane harf az.
Tamam. Şimdi Medine'ye soralım. Medine, bizim alfabemizde ve sizin alfabenizde kaç harf var?
Sizinki 32, bizimki 29 harf var.
29.
Bizimki 29, sizinki 32.
Ha, tamam. Şimdi İlahi'ye soralım. İlahi, sence hangi mesela o harfler var ya? Mesela biz